İlgili bilgi vermek istiyorum. Ee, üç D printerlar aşağı yukarı bin dokuz yüz seksen altılarda piyasaya çıkan, Chuck Hull adında bir Amerikalının, kimya ile uğraşan bir Amerikalının fotopolimer sıvısı üzerine lazeri gezdirerek reçineye şekil verme, kat kat sertleştirerek şekil verme yöntemiyle bulduğu bir teknoloji. seksen altılardan bugüne bayağı bir zaman geçti tabii ama teknoloji gerçekten çok zor. Malzemenin zorlandığı, birçok yerde lazerin, birçok yerde termal kafaların kullanıldığı bir yöntem olduğu için henüz daha tam oturmamakla beraber şu aşamada evlere girebilecek, evimize alabilecek printerlar mümkün artık. Dolayısıyla işte iki yüz elli dolarlardan başlayan bir buçuk iki milyon eurolara kadar giden makineler var piyasada. Bunların tabii kalite farkları var. İşte bin sekiz yüz elli dolardan alacağınız bir makina size ufak bir bardak, bir askılık, bir atıyorum kolye, basit bir su bardağı, ufak bir fincan tarzı bir şeyler yapabilecekken bu bir buçuk iki milyonluk cihazlar, bunların içerisinde metal malzemeler işleyen makineler var. Bunlar size bir jet, insansız hava uçağının bir jet motorunu yapabilirsiniz ve bunu kullanabilirsiniz ki şu an kullanılıyor. Hatta NASA'nın bazı çalışmaları var. Jet motoru testleri yapıyorlar. Füze motorları imal ediyorlar ve bunu testleri yaptılar ve başarılı oldular. Dolayısıyla NASA'nın düşüncesi makinaları uzaya gönderip orada sadece ham madde, belki ham maddeyi de eski kullandıkları parçalardan üretip buradaki herhangi bulunan bir parçayı uzaya sadece elektronik datayı göndermek yöntemiyle elde etme durumunu üzerinde çalışıyorlar. Dolayısıyla Amerika'nın gerçekten çok üzerinde durduğu ama dünyanın birçok yerinde hızla gelişen bir teknoloji. otuz yıl, kırk yıl sonrasından bahsediyorum. Sabah işe gideceksiniz. Elbiseniz hazır ama o elbise uyan bir kravat ayarlamamışsınız o dakikaya kadar. Belki e, hemen internetten araştırıp takım elbisenize uygun bir kravat bulup hatta hatta üç boyutlu datanız elinizdeyse eğer onu, o kravatı e, bilgisayar ekranında üzerinize yerleştirip eğer beğenirseniz makineye gönderip duştan çıkana kadar makineden kravatınız çıkacak, alıp takabileceksiniz gibi. Medikalde çok büyük kolaylıkları var. Hani üniversitenin medikal implant yaptığından bahsettim ama bunun haricinde e, GATA'da mesela e, bir hastada yüzünün belli bir bölgesinde deformasyon var mesela. Bir işte trafik kazasında mesela bütün elmacık kemiği paramparça. Eski yöntemle doktor implantını önceden hazırlamak veya işte ameliyata girdiği zaman hazırlaması gerekiyor. Dolayısıyla baktığınız zaman kişideki o deformasyonu görüyorsunuz. Ee, ama şimdiki teknolojide e, kişi tomografi cihazına gidiyor. Tomografiden çekilen data program yardımıyla bu makinelerin anlayabileceği bir dataya dönüşüyor ve bu makinelere gönderiyorsunuz. Yani daha basitçesi tomografi çekiliyorsunuz. Tomografiden üç D datanız hazır. Oradan implantın neresi olacağını öbür tarafı kopyalayarak yapıyorlar ve kişi ameliyattan çıktı. Ameliyat süresini müthiş kısaltıyor. İşte bir saat, belki beş saatlik ameliyat bir saate düşüyor. Ama kişi ameliyattan çıktığı zaman e, hani ben mesela kendi kafatasımı çıkardım. Orada masada duruyor. Ben bile baktığım zaman benim kafatasım da simetri değildi mesela. İki taraf birbirinden simetri değil ama e, şeyde o doktor ve o kazadan sonra ameliyatta kişinin öteki tarafı kopyalandığı için birebir simetri daha da güzel bir görünüm oluyor. Belki ileride estetik ameliyatlarda yoğun olarak kullanılacak. Medikal için çok fütüristik veya işte çok science fiction bir şey var. O da organ üretimi. İşte bazı uygulamalar, bazı çalışmalar var, hala yürütülüyor. Bir kişinin böbreğini mesela kişiden alınan dokuyla nokta nokta, üst üste, kat kat, dilim dilim oluşturarak kişiye organ üretme gibi bir şey var ki bazı parçalarını işte kalp stentleri, o tarz şeyleri üret, üretmişler ve o hastaya implant yapılmış. Onun haricinde e, medikalden dönersek kalıp sanayine. E, kalıp sanayinde enjeksiyon kalıpta daha önce firmalar kalıplarını hazırlıyorlar. İlk deneme kalıbını basıyorlar ve bir, bir kalıp çok ucuz değil. Aşağı yukarı yüz elli yüz altmış bin eurolar, T L'ler civarında daha pahalı kalıplar da var. Dolayısıyla ne yaptıysanız hepsi işe yaramaz. Neden? Çünkü kalıpta ufak bir hata var. Ve o hatanın telafisi de bazen çok kolay olmayabiliyor ve büyük sorunlar yaratabiliyor. Artı bir kalıbın, yani o pahalı, o derecelerde bir kalıbın çıkma süresi de bazen üç aylar gibi belli süreler alabiliyor. Eğer siz bu teknolojiyle modeli direkt makineden çıkarırsanız o akşam evet benim kalıbımda sorun yok. Bundan sonra bütün sorumluluk kalıpçıda. Ee, proseste baktığınız zaman yani biz üç D printer nasıl kullanabiliriz dediğinizde üç D printer'ı bilgisayar ekranında bir datayı şöyle çevirip arka tarafını görebiliyorsanız bu data üretilebilir anlamına geliyor. Yani e, bütün birçok programlar var. Belki formatlar uygun değil ama çok rahatlıkla onlar convert yapılabiliyor. E, üç boyutlu datanızı yazıcıya gönderiyorsunuz ve sadece print diyorsunuz. üç D printerlar kadar basit. Herhangi bir işlemi yok, herhangi bir takım yolu yok. İşte yani baktığınız zaman mühendislikte C N C'leri kullanmak çok kolay değil. Ee, uzun yıllar alıyor, eğitimini almanız lazım. Başında beklemeniz lazım. Burada öyle değil. İşte arkadaşlar ufak bir mesela çocuğunuz uyumuyor. İşte uyursan sana şu oyuncağı atacağım, atıyorum. Şöyle bir oyuncak atacağım makineye. Sabah kalktığında bak hazır olacak. Eğer geç kalkarsan, erken yatmazsan bunu başlatmayacağım. Yarın dolayısıyla printerını kullanamayacaksın gibi şeyler olacak. Ee, bir e, ufak bir arkadaşımız geldi buraya sekiz yaşında ve Müthiş. Yani çizim yapıyor, üç boyutlu falan. Dolayısıyla benim tavsiyem sekiz yaş üstü çocukları olanlara mutlaka çocuklarına, çünkü üç boyutlu yazılımlar artık ücretli de değil. İnternette çok bedava üç boyutlu yazılım programları var. Örnek SketchUp gibi bazı programlar var. Onları indirip çocuklarına orada çizim yaptırabilirler. Eğer bütçeleri el veriyorsa buraya makinalarından alsınlar. Onları çocuklara teşvik ediyor. Çünkü çocuk bir şeyi bilgisayar ekranında tasarladığı zaman o çok sanal bir şey. Ona dokunmak lazım. Eğer çocuk o, o ürüne dokunabiliyorsa daha çok tasarım yapmak istiyor. Hatta işte çocuklardan bir tanesi şey dedi. Ben askılık yaptım, makineden çıkardım. Babam çok yukarıya asmış, elbisemi asamıyorum. Ondan sonra ben onu biraz daha uzatacağım ki elbisemi attığımda oraya takılsın gibi bir şey. Aslında çocuk tasarım yapıyor ama farkında değil. Yani sekiz on yaşındaki bir çocuğun çizim, bu yaşta çizim yaptığını, yirmi yaşında neler yapabileceğini düşünemiyorum bile. İnternet siteleri var. E, yaptığınız tasarımı internete yüklüyorsunuz, çizimi. İnternette eğer beğenilirse e, birisi satın alıyor ve sizin banka hesabınıza paraya dönüşüyor bu. Atıyorum e, iyi bir tasarımcı e, Bodrum'da yaşamak istiyor. Kimseyle de uğraşmak istemiyor. Bir bilgisayarı var. Deniz kenarında sahilde oturup çizimini hazırlayıp çizimini internete yüklüyor. Bu çok beğeniliyor. Ee, yani bir telefon firmasının telefon üretmesi gibi çizimini internete yüklüyor. Ee, ve buradan devamlı sadece banka hesabını kontrol ediyorum. İşte üç bin dolar ve bunu şu an şu dakika yapan e, yıllık geliri on bin dolarlara ulaşan e, tasarımcılar var. Çok güzel şeyler buluyorlar. Bazen hani burada makinaların içinde olduğum halde bazen acaba bir tane alsam mı, işte çok da para değilmiş, işte üç dolara üç euroya falan satıyorlar dediğim de oluyor. Bu geleceğin üretim makineleri, e, hatta birçok firmanın sloganı olarak geçiyor. E, geleceğin fabrikaları, Future of Factory of Future gibi e, şeyler kullanıyorlar. E, e, onun haricinde baktığınız zaman sektörel olarak e, ayakkabı sektörü dedik, e, işte gıdada e, çikolata falan yapanlar var. İşte buradan bilmiyorum, belki belli bir zamanda hamuru belli bir oranda püskürtüp e, keki hazırlayıp ondan sonra sadece fırınlayacaksınız. Belki fırında içerisinde yapacaklar. Her katmanı yap- yaptığında o katmanı pişirecek gibi. O şekilde de uğraşanlar var. Hatta geçen de karşılaştım, e, şeker, e, kişiye özel şeker üretenler. E, bir yine eski makinelerin teknolojisini kullanarak şekerin üzerine kimyasal, işte tozun üzerine kimyasal bir şey üretip püskürtüp kişiye özel şekerler üretiyorlar. Dolayısıyla siz kendi kendinize özel küp şekerle çayınız karışıyor. Bunlar fazla hani ekstrem biraz fazla uç noktalar ama gerçekten belli yıllar sonra hayatımıza gireceği kesin. Ve şu anda aslında bir evinizde şöyle bir sağa sola baktığınızda bilgisayarınızdan tutun arabanıza, kettle'a, buz, ondan sonra fırına, hatta hatta musluklara gibi birçok firma bunları zaten kullanıyor ve sizin evinizde bulunan aşağı yukarı yüzde seksen her şey üç D printer'dan bir defa çıkmış. Çünkü e, tasarımda çok büyük bir zaman tasarrufu.
Sosyal medya hesaplarınızda kaç takipçiniz var? En çok kullandığımız fotoğraf paylaşım sitesindeki takipçi sayınızın on binin üzerinde olması halinde otel konaklamanız ücretsiz dersek on bin takipçi bulabilir misiniz? Avustralya'da bir otelin sosyal medya fenomenlerine bir sürprizi var.
Eğer on bin takipçiniz varsa ve yolunuz bu ülkeye düşerse sizi büyük bir sürpriz bekliyor. Avustralya Sydney'deki bir otel fotoğraf paylaşım sitesinde ünlü olan kullanıcılar için bir fırsat sunuyor. Tamamen bir sosyal medya sitesi olarak tasarlanan otelin odaları da yine bu siteye ait fotoğraflardan oluşuyor ve on bin kişiden fazla takipçisi olan kullanıcıları otelde bir gece ücretsiz olarak ağırlıyor.